Bir gün dünyayı mavi boyamakla olmaz.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Atatürk Kent Park Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nde öğrenim gören minikler 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü'ne evlerinden çektikleri videolarla dikkat çekti. Dünyayı saran koronavirüs salgını nedeniyle evlerinden çıkmayan minikler 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü'nü unutmadı. Evde çektikleri videoyla Manisalılara seslenen miniklerin verdikleri mesaj oldukça anlamlı. İşte Büyükşehir'in miniklerinin farkındalık mesajı.
Merhaba, bugün Dünya Otizm Farkındalık Günü. İnanılmaz şeyler oluyor.
Otizmin farkında mısınız?
Farklı farklı renkleriyle tüm çocuklar el ele.
Otizmli olmak benim seçimim değil.
Ama farkında olmak benim seçimim. Farkındayım, farkında ol.
Otizmin farkındayız, onların yanındayız.
Farkında olmamız için onların yanında olmamız gerek yok. Anlayışlı olmalıyız. Onları birbirinden ayırmamak için hep yanlarında olmalıyız.
Otizmin farkındayız, çözümünde bir aradayız.
Sadece bir gün dünyayı mavi boyamakla olmaz.
Üzerine düşeni yaparak 365 gün mavi kalmasını sağlamalısın.
Unutmayın çizim. 365 gün biz de onlarda olalım. Unutmayın, farkındayız.
Farkındayızı bir gün değil.
Bir ömür sürmesi dileğiyle.